Çardak da iyi olur ama şuraya şöyle güzel bir kamelya yapsak diyorum Levent.
Nasıl emredersiniz komutanım?
Sen ne dersin? İyi olmaz mı? Gelen misafirlerimizi de ağırlarız.
İyi olur komutanım. Amerikalı askerler geldiğinde hiç olmazsa onları oturtacak bir yerimiz olur.
Ahmet Başçavuş, senin deli yapabilir mi bu işi?
Hamza mı? Bilemiyorum komutanım.
Yapar yapar. Emredersin yapar.
Gökhan Sırım Ankara. Bölük komutanımızla görüşebilir miyim komutanım?
Görüş bakalım.
Komutanım, ben Acemi Birliği'nde Isparta Komando'daydım. Oradaki bir yanlış durum sonucu piyadeye ayrıldım. Bu konuyla ilgili daha önce de yazılı ve sözlü müracaatta...
Dur bir dakika, bir dakika. Sen komando mu olmak istiyorsun tekrar?
Evet komutanım. Zaten tam Kayseri hava indirmeye giderken buranın aracına bindim. İndim indiye geldim komutanım.
Kaç aylık askersin sen peki?
8 komutanım.
8 mi? Askerlerin yarısı bitmiş oğlum. Daha ne komandosundan bahsediyorsun?
Ama komutanım hakkım yendi. Ben komando...
Bir dakika. Yeter dedim.
Gökhan, seni kan tutmuyor mu?
Kan demeyin komutanım. Başım dönüyor.
Nasıl komando olacaksın oğlum? Düşmanı nasıl alt edeceksin?
Aç bırakarak öldürürüm komutanım. Zaten 4 saat aç kalsa ölür.
O senin için geçerli Gökhan. Normal insan en az 30 gün dayanır açlığa. Duymuyor musun ölüm oruçlarını falan?
Ben Ramazan'da tutamadığım için gözümden kaçmış komutanım.
Tamam oğlum git hadi. Daha fazla rahatsız etme komutanımızı.
Yapabileceğimiz bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama ben yine de araştıracağım.
Burada sana benden daha iyi bakacaklardır. Lütfen beni affet.
Siz de yerlerinize geçin uşaklar. Şu hale bak ya. Nelerle uğraşıyoruz. Şurada bir saatim kalmış nöbet devretmeye. Başım belaya sokacaklar. Ula kim koydu bu bebeği buraya? Ben toplayayım ortalığı, millet dağıtıyor. Sonra da Levent Üsteğmen gelecek. Niye bebeği ortaya bırakıyorsunuz diye fırça atacak. Bebek mi?
Gökhan?
Emredin komutanım.
Yine komando mevzu mu oğlum? Oğlum niye üzüyorsun böyle kendini? Biz komando olduk da ne oldu? Sonuçta piyadeyiz işte. Ben de mi oturup ağlayayım?
Babam komutanım.
Tamam oğlum. Aç telefonu babana. Komando oldum de. İnanmazsa benim telefonumu ver.
Ama komutanım yalan olmaz mı?
Niye yalan olsun? Herkes komando olmayayım diye dua eder. Sen olmak için uğraşıyorsun. Böyle yürek kimde var? Sen benim dediğimi de babana.
İyi ama ya komando olmadığımı öğrenirse o zaman size de.
Öğrenirse öğrensin. Ben de derim ki kusura bakmayın beyefendi. Sizin oğlunuz delikanlı çocuğun tekidir. O benim gönlümün komandosudur derim. Ha? Hadi bakayım yıka elini yüzünü.
Komutanım.
Yine ne var?
Teşekkür ederim komutanım.
Asker!
Sağ olun komutanım.
Hı.